Hemen yan tarafta katmerler var. İnanılmaz güzel, nar gibi kızarmışlar. Fiyatları ne kadar söyleyelim?
Meşhur Sivas katmeri çifti 25 TL.
Şöyle arkadaşlar iki tane koymuşlar.
Evet, çifti 25 TL.
Şahane de görünüyor, evet.
Bu da Sivas'ın meşhur kalburabastı ama biz hurma tatlısı deriz. Kilosu 100 TL. Özel ev yapımı bu.
Güzel.
Ondan sonra yaprak sarmamız var. Dolmalarımız var. Kilosu 100 TL. Daha sıcacık sarmalarımız.
Yan taraftaki kovalarda ne var?
Kovalarda özel Sivas'ın yayık tereyağı var.
Gelin gösterelim, hadi gelin.
Hadi bakalım.
Oo, dolmalar arkadaşlar bakın dizmişler böyle.
Evet, tencerede yeni boşaltıyoruz, sıcacık.
Şahane ya. Şahane.
Bu da Sivas'ın özel tuzlu tereyağı.
Evet. Evet.
Özel yayık.
Ne kadar bu?
Bu da 150 TL.
Bakın burada göstermişler bu şekilde.
Evet.
Peki, bol kazançlar.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi bizim takipçimiz onu söyleyin.
Evet. <laughs> Instagram'dan takip ediyorum.
Nereden takip ediyorsunuz bizi? Pandemi başladığında Sivas günleri olmuştu. Altın Park'ta oradan <laughs> az önce konuştuk.
Evet. 3 yıl önceden beri takipçisiyim. Bütün Ankara etkinliklerini sizden öğreniyorum.
Biz teşekkür ederiz takip ettiğiniz için, bol kazançlar.
Teşekkürler.